Yalova Karamürsel yolunda bulunan bir akrilik kimya sanayi fabrikasında sabah saatlerinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine itfaiye ve doğalgaz ekipleri kısa sürede olay yerine geldi. Yangın kısmen kontrol altına alındı. Yalova Valisi Esengül Civelek, yangına Yalova'nın yanı sıra çevre illerden gelen çok sayıda itfaiye ekibinin müdahale ettiğini söyledi. Vali Civelek, sevindirici olan tarafın can kaybı ve yaralı olmaması. Şu anda müdahale devam ediyor. Kısmen kontrol altına alındı. Ancak çalışmalar devam ediyor dedi. Patlamalarla birlikte yanan elyaf parçaları çevreye yayılınca yakındaki akaryakıt istasyonu önlem olarak pompalarını kapattı. Çevredeki tesisler yangının sıçrama olasılığına karşı gerekli önlemlerini aldı. Tesislerin önünden geçen Yalova Karamürsel Karayolu'nda ise trafik akışı normal devam etti. Fabrika yetkilileri tarafından öğle saatlerinde yapılan açıklamada yangının büyük oranda kontrol altına alındığı, can kaybı ve yaralanan personel olmadığı belirtildi ve 27 Ocak Pazar günü sabah 8.30 sıralarında Aksa Akrilik Kimya Sanayi AŞ mamul ambarında çıkan yangına teknik ekipler tarafından anında müdahale edilmiştir. Çevre ilçelerden gelen itfaiye ekipleri de yangının mamul ambarı dışına sıçramaması için gerekli tedbirleri almıştır. Bir can kaybı yaşanmamıştır ve yaralı personelimiz bulunmamaktadır. Büyük bir oranda kontrol altına alınan yangına neden olan unsurlar yetkililer tarafından araştırılmaktadır denildi.